Herkese Macroman kanalından selamlar arkadaşlar. Öncelikle yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere okçunun 3-5 sol tık makrosunu yazacağım ve faydalanmanızı sağlayacağım. Öncelikle videonun henüz başlarındayken bir abone ve bir beğeninizi alırsam çok mutlu olurum. Haydi şimdi makromuzu yazmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar birkaç denememden sonra stabil şekilde yaptığım makro ayarlarımı sizlere gösteriyorum. Sol tık 3-5 makrom benim bu şekildedir. Ekranda gördüğünüz gibi. Ekranda gördüğünüz ayarlar ve değerler 120 FPS değeri alıyorsanız sizin sol tık 3'lü 5'li makro kombinasyonunuzu stabil halde çalıştıracaktır. Şimdi isterseniz bu ayarların nasıl yapıldığına bir gelelim. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle onu bir öğrenelim. Bu ayarı atamasını kaldıralım. Tekrardan tuşumuzun üstüne gelip çoklu tuş seçeneğini tıkladıktan sonra makromuza bir isim atayalım. Üçlü, beşli, sol tık makro diye ben bir isim atadım arkadaşlar. Bu ismi atadıktan sonra oyun içerisinde skill barında üçlü ve beşli oku hangi sırada kullanıyorsanız o sıraya göre gideceğiz arkadaşlar. Ben üçlü okumu 1'de, beşli okumu da 2'de olarak baz aldım. Siz de kaçta baz aldıysanız ona göre tıklamalarınızı yapın. Kayda başla diyoruz öncelikle. Kayda başladıktan sonra 1 yapıyorum. Yani üçlü okumu vurduruyorum ve kaydı durdur diyorum arkadaşlar. Şöyle siyah bir ekran geliyor. Siyah bir ekran var. Gördüğünüz gibi boşluk bir kısma sağ tıklayıp fare olayı ekle, sol düğme ve tıkla diyorum. Bunu dedikten sonra dostlar sol düğme yukarı yazan yere gelip sağ tıklayıp gecikme ekliyorum. Gecikme ekledikten sonra sağ tıklayacağız tekrardan. Gecikme ekledikten sonra boş bir yere tekrardan sağ tıklayıp bundan öncesini kaydet diyorum ve 2'ye basıyorum. 2'ye bastıktan sonra tekrardan gelip kaydı durduruyoruz. Tekrardan gelip kaydı durduruyoruz. Kaydı durdurduktan sonra boş bir yere sağ tıklayıp fare olayı ekle, sol düğme tıkla diyoruz arkadaşlar. Sol düğme yukarı yazan yere tekrardan sağ tıklayıp gecikme ekliyoruz. Bu kısım çok önemli. Şimdi tekrardan bir hareket yapacağım. Bu kısmı dikkatli bir şekilde izleyip dikkatli bir şekilde anlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü makromuzun stabil halde çalışmasını son aşamamız belirleyecek arkadaşlar. Tekrardan boş bir yere siyah tarafta boş bir yere sağ tıkladıktan sonra fare olayı ekle, sol düğme ve tıkla diyoruz arkadaşlar. Sol düğme yukarı yazan yerin üstüne sağ tıklayıp gecikme ekle diyoruz. Şimdi gelelim silmemiz gereken yerlere. Sol düğme yukarı yazan yere geliyoruz, siliyoruz dostlar. Burayı sildikten sonra sol düğme aşağı yazan yer var. Sol düğme hemen gecikmenin üstünde. Orayı da tekrardan kaldırdıktan sonra bizim makromuzu yapmamız gereken durum budur arkadaşlar.
Yani biz burada ne diyoruz? Sol düğme aşağı ve sol düğme yukarı arasında bir gecikme bizim sol tıklamamızı baz alır arkadaşlar. Bundan sonrasında makronun bitişinde ben bir gecikme daha ekliyorum ki bizim makromuz stabil halde çalışsın, sorun vermesin. Bu makroda görmüş olduğum en büyük sorun arkadaşlar yaratığın veya karşıdaki ırkın Z'den çıkmasıdır. Yani çok fazla bastırırsak, çok hızlı bastırırsak, stabil halde olmazsa atak yaptığımız kişi veya atak yaptığımız mob Z'den çıkıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi gelelim saniyelerine. Hangisine kaç saniye atamada bulunacağız? Arkadaşlar ben 120 FPS alıyorum oyun içerisinde. Benim bilgisayarım güzel ortalama derecede bir bilgisayar olduğu için çok fazla sorun sıkıntı yaşamıyorum. Fakat siz ortalamanın biraz daha altında kötü bir bilgisayar kullanıyorsanız eğer siz de kendinize göre saniyelerini ayarlayabilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Hemen açıklamasına geçelim. Ben mesela skill vurdurmalarımı 440'ta kullanabiliyorum stabil halde. Sol düğme yukarı ve sol düğme aşağının arasındaki milisaniye gecikmem de 22. Bunu bu şekilde çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Siz eğer ki daha kötü bir bilgisayara sahipseniz ve FPS değeriniz çok değişkenlik gösteriyorsa veya 120'yi bulmuyorsa bunu 445, 450, 460, 470, 465 bu civarlara çıkartarak stabil hale getirebilirsiniz. Hangi sayı değerinin sizin için uygun olan değeri nedir? Bunu öğrenebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Bunları tek tek siz yaparak görün arkadaşlar. Çünkü sizin FPS değerlerinize göre ben burada sayı veya rakam maalesef veremiyorum. Sol düğmeyi de 22, 23, 24, 25, 26, 30'a kadar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini ben sizlere vereyim. Siz kendi FPS değerinize göre ve bilgisayarınızın kendi durumuna göre bu şekilde ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben 440'a 22 olarak rahat bir şekilde kullanıyorum. Bunları biraz daha düşürdüğüm zaman benim makrom sıkıntı yaşatıyor. Mobu veya karşı karakteri Z'den çıkartıyor. Çok seri bir şekilde tıklama yaptığı için. Tekrardan geliyoruz. Şimdi biri 440 yapmıştık. Sol düğmenin arasındaki gecikmeyi 22 yaptık. Burayı da tekrardan 440 yapıyoruz. Burayı 22 ve 22 yaptıktan sonra geçiş yap veya basılı iken siz hangisini kullanıyorsanız, ben geçiş yapta 1 milisaniyede kullanıyorum ve makrom stabil bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Makromuzun kurulumu da bu şekildeydi. Dikkatli bir şekilde izleyip benim yaptığım gibi yaparsanız makronuz stabil halde çalışacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Ben şimdi dostlar oyun içerisindeki videoyu çekmeye gidiyorum. Bu arada bir Discord hesabı açacağım ve bunun linkini sizlerle paylaşacağım. O Discord hesabına gelebilirsiniz. Ayrıyetten de bir platform üzerinden oyun içi videolarımı paylaşıp linkini sizlere göndereceğim ki bu yaptığım makro yazılımlarının stabil halde çalıştığını kanıtlamak için dostlar. Eğer Üçlü beşli sol tıkı siz de benim gibi yapıp çalıştırmayı başardıysanız ve stabil halde çalışıyorsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. Eğer yapamadıysanız veya yanlış bir yerde yanlış bir şeyler yaptığınızı düşünüyorsanız bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ben sizlere tekrardan yardımcı olacağım arkadaşlar. Fakat buranın SS'ini veya kaydını alabilirsiniz. Olması gereken ayarlar bu şekildedir. Maksimum ayarlar, bunları yükseltebilirsiniz. Fakat bu ayarları daha da kısamazsınız dostlar. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.